Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından yeniden karşınızdayım. Gerçekten çok yorucu ve yoğun günler geçiriyorum. Ee, bir yandan stüdyo, bir yandan dersler, finaller vesaire derken zaten vakit bulamıyor insan video atmaya. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir video ile geleceğimi söylemiştim. O video bu video değil. <laughs> O video bir video değil. Bir sonraki video olacak muhtemelen ya da ondan sonraki. Çünkü gerçekten çok güzel bir proje üzerinde çalışıyoruz. Yoğunluğumdan dolayı çok vakit bulamıyorum. Ee, ancak gelecek o video. Bugün neden bahsedeceğim? Başlıktan da anlayacağınız üzere oyunculuk deneyimlerimden bahsedeceğim. üç yerde oynadım. üç dizide oynadım. Bunlardan biri Zalim İstanbul'du. Gerçekten çok eğlenceli bir setti. Ve hani gerçekten <laughs> o makyajlar vesaire bir figüran için bile gerçekten e, tebrik ediyorum. E, çok sinirlerimi bozan bir olay bu e, oyunculuk menajerlerinin para alma durumu gerçekten çok sinir bozucu. Paranızı almayan ve gerçekten size iş verebilecek, paranızı düzenli ödeyebilecek bir yerle anlaşın. Öyle daha rahat edersiniz teorik <laughs> olarak. Ve hani e, incir ağacında sete girdim. Börek tutma sahnesi vardı. İlk böyle bir girdim sahneye, zaten ayakkabı kaydı. Yani altına bir şeyler yapıştırdılar sonra. Ben orada sendeledim, börek tepsisi elimde ama tutmaya çalışıyorum. Ne kadar sıkı tutuyorsam artık tutuyorum onu. İşte kapıyı açtım, buyurun hoş geldiniz. Börek tepsisini e, alıyorum ellerinden. Onlar almışlar güya böyle bir isteme sahnesi gibi bir şey. Neyse, ondan sonraki sahnede de herkese yemek dağıtacağım falan. O sahneyi beş altı kere, abartmıyorum, gerçekten çektiler ve dediler ki artık dediler hani bunu bir daha <laughs> göndermeyin ki ben olsam ben de derdim. Çünkü olayı zaten bilmiyorlar. Orada bir arkadaşla tanıştım. Kendisine buradan <laughs> çok çok selamlar söylüyorum. Ee, ne diyeyim, set çalışanlarını. <laughs> İncir Ağacı'nda başıma gelen o kötü <laughs> olaydan bahsetmek istiyorum. Kötüdür ama hani bazı şeyler anlatıldığı zaman oha nasıl olur film senaryosu gibi falan yaparsınız ya, öyle bir e, olaydı. İncir Ağacı dizisinde hizmetçi rolünde oynadım ve e, gerçekten çok değişik bir deneyim oldu benim için. Sabah çağırdılar beni sete, ancak akşam çekildi set <laughs> ve hani Çok değişik bir deneyimdi. Orada izle, oradan beni izleyenler varsa <laughs> affınıza sığınıyorum gerçekten. Şöyle bir deneyim yaşadım. Gerçekten hava çok hani soğumaya başlamıştı. Ben de çok üşüdüm. Anahtarıyla açtım minibüsü. Meğerse kapı kırık, kapının kolu kırıkmış. Adam bunu unutmuş. Ben de orada kaldım kilitli. Bir de yanımda ağaç var. Bir de bende klostrofobi var. Hani e, gerçekten bir kapalı alanda çok fazla saatler boyunca kalamıyorum. Havasız kaldığımı hissettiğim an gerçekten bir panik haline bürünüyorum. Minibüs vardı. İçinde de minibüs şoförü var ve hani ben seslenmeye çalışıyorum. Hani çıkartın beni buradan falan diye cama vurmaya başladım. Hava hafif kararmaya başladı. Adam indi, gelecek kapıyı açacak sanıyorum. Sonra döndüm. Beyaz bir minibüs. Hani böyle iş minibüsü gibi bir şey. Arkasına döndü. Arkasından alet çantasını <laughs> çıkarttı. Böyle kurcalıyor, kurcalıyor, kurcalıyor. Ne oluyoruz? Hani korku filminde miyiz falan oldum. Bir de Polonezköy yolu, böyle ağaçlık alanlar var, yol falan var. Gerçekten hani korktum bir an. Bağırıyorum hani çıkarın, hani klostrofobi var. Çıkarın yeter ki hani ne olursa olsun artık diye düşünüyorsun bir noktada. Ee, ve dedim ki en iyisi ben e, yanımdaki kapıyı parçalayayım, öyle çıkayım. Yanımda ağaca, ağaç vardı, yani diğer tarafı minibüsün. O tarafa geçtim ve ağaçlı olan yeri böyle ittirdim. Birazcık minibüste çizmiş olabilirim. Abicim çok <laughs> üzgünüm. Zaten kendisine de dedim benim hatam, kusura bakma falan yaptı. Daha sonra oradan da açamadım zaten. Sonra tekrar hani kapıyı vurmaya başladım. Sonra o abi geldi, alet çantasıyla oynayan abi, gerçekten korkmuştum. Açtı kapıyı. Nefes falan alamıyorum. Su var mı falan yaptım. Orada da su vardı. Patlatmışım o suyu da. Sonra iç, içtim falan. Kendime bir zor geldim ama bir zor geldim, <laughs> anlatamam. Sonra işte sahnen geldi. Koştura koştura sahneye git. Sahnede de ne oldu biliyor musunuz? Ben o sahneyi doğru düzgün oynayamadım. Ya herkes bir şey söylüyor. Hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Bu arada ilk adım menajerliğe kesinlikle başvurmayın. Paranızı ödemiyorlar. <laughs> Gerçekten hani bunu para için yapıyorsanız, keyfine yapıyorsanız sıkıntı yok. Ama para için yapıyorsanız gerçekten paranızı ödemiyorlar. Nefret ediyorum sizden. <laughs> Telif yemeyi izledim. Üçüncü e, setimde Aşk Ağlatır dizisiydi. Gene ilk adım menajerliğin bir dizisi. Ve onlarla beraber gittim. Normalde orada hani asistanlardan biri, oradan gelen geçen insanlardan birini oynayacaktım. Ancak arkadaşa ambulans kostümünün olmaması sonucu ambulans hemşiresi, <laughs> Çiğdem buradan yorum alabilirim, rolünü e, üstlendim. Gerçekten e, güzel.
Paramedik.
Ne?
Paramedik.
Paramedik. <laughs> Evet, paramedik rolünü üstlendim. Şöyle, Orada da e, başrollerle beraber işte çiçek hastaneye kaldırılıyordu falan filan bilmem ne, orada bir şeylerle oynuyorum falan. Orada söz verdiler. Aslında vakit kısıtlı olduğu için çekemedik <laughs> devamını. Güzel bir deneyimdi benim için. Gerçekten hepinize böyle ufak ufak deneyimler yaşamanızı tavsiye ederim. İnşallah bu video YouTube'a koyabileceğim <laughs> potansiyelde bir video olmuştur. Sadece böyle anılarımı anlatmak istedim ve hani fotoğraflarla da görmüşsünüzdür. Ve sonuncu olarak arkadaşımla beraber klip çektik. Klipte oynamak da güzel bir deneyimdi. Tabii gülme yetimi birazcık <laughs> indirgeyebilirsem. Çünkü hani e, e, ben niye böyle konuşuyorum? Çok sinir bozucu. Gülme yetimi birazcık törpüleyebilirsem daha güzel şeyler <laughs> olacak diye düşünüyorum. Hepinize bu videoyu bu kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben çok lafı uzatmadan kaçacağım. Hepinize hoşçakalın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, isterseniz dislike de atabilirsiniz ama like atarsanız daha çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hepinizin sevgililer günü kutlu olsun. Yarın sevgililer günü gerçekten. Ee, yani
Saplar aklına geldi galiba. <laughs> Saplar için mi yakıyoruz?
saplar için yakalım belki. <laughs> Saplar için yakabiliriz. Ve hepinize sevgi dolu, musmutlu, bütün kocaman bir ömür diliyorum. Gerçekten bir senede bir gün değil o gün. <laughs> O yüzden e, hepiniz mutlu olun. Hepinize mutluluklar diliyorum. <laughs> Özellikle sevgililere, birbirinize çok mutlu olmayı bilin. Yani birbirinizin kıymetini bilin. Her şey iki günlük değil. Öyle yaşamayın. İnşallah umarım öyle <laughs> yaşamıyorsunuzdur. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bye bye.